Merhaba arkadaşlar, bugün Atakan'la Kim Kazanır'ın yeni bir bölümüne daha sizlerleyiz. Kaybettiğimiz iki sıfırlık deplasman Sevilla maçının rövanşını oynayacağız arkadaşlar bugün İstanbul'da. Ekranda muhtemel kadro yazıyor. Bu arada kamera arkasında da abim de var tekrardan. Kalede Altay, Jorge Jesus bence biraz daha rotasyona gitmek istemiş ama bu rotasyonu ilk, ilk maçta, deplasmana gittiğimiz maçta yapsaydı iki sıfır biter miydi diye düşünüyorum bu maç. Kalede Altay, stoper ikilisi Samet'le Zalai. Sağ bekte Osayi'yi görüyoruz ki uzun zamandır kendisini görmüyorduk. Sağda kesmişti hoca. Sol bekte Ferdi, önlerinde Arao, önlerinde de ise bir üçlü oluşuyor arkadaşlar. Zayt daha çok orta saha ikilisi gibi oynayacak. Emre Mor sağ kanat, Rossi sol kanat, forvet ikilisinde de Batshuayi ve Valencia'yı görüyoruz. Lincoln'un da arkadaşlar sakatlığı bulunuyor. Çapraz bağlarını yırtmış galiba. O da sezonu kapattı deniyor. Bu maçı alırsak eğer, ki almamız çok, ben zor gözüyle bakıyorum biraz. İlk maçta eğer deplasmana gittiğimizde gol atsaydık bence daha iyi bir sonuç alabilirdik. Özellikle iki bir gibi bitse bizim için daha iyi olabilirdi ama iki sıfır maçın uzatmalara gitmesi için iki gol atmamız lazım doksan dakikada. Eğer uzarsa da veya uzatmadan e, turu geçmek için de arkadaşlar üç gol atmamız lazım. İşimiz çok zor. Uzun zamandır görmediğimiz Osayi sağ bekte, yedi milyon aldığımız Oosterwolde'nin esamesi okunmuyor arkadaşlar. Uzun zamandır görmedik. En son sanırsam bir Kayseri maçında yirmi iki dakika görev aldı. Daha sonra da ben göremedim Oosterwolde'yi. Ferdi sağ bekte son günlerde çok formdaydı son haftalarda. Onu bir anda alıştığı mevkiden ters mevkiye atmak, sağ beke de uzun zamandır oynamayan kesilmiş Osayi'yi getirmek bu kritik maç için ben çok mantıklı bulamadım açıkçası. Ya Ferdi'yi sağ beke atıp Oosterwolde'yi sol beke çekecekti ya da hiç bozmadan sol bekte Oosterwolde, sağ bekte Ferdi ikilisini oynatacaktı Oosterwolde'yi aldığından beri. Arao Zayt ikilisi benim orta sahada en ideal ikili olduğunu düşündüğüm orta saha çiftlisi. Çünkü Crespo ile Arao beraber oynadığında üretkenliği çok az oluyor arkadaşlar. Zayt'ın da bence hak ettiği değeri göremediğini düşünüyorum. Sol kanatta yine sevmediğimiz <laughs> Rossi. Beğenmiyorum kendisini. Sağ kanatta Emre Mor kendisi çok iyi oynuyor. Du bir zamanlar. Sonra hocamız anlamsız bir şekilde yine Emre Mor'u da kesti. Hatta o galibiyet Rennes maçında üç üç biten maçta da bize çok güzel bir galibiyet golünü getirmişti. Galibiyet değil, beraberlik golünü getirmişti ama yine gol çok güzeldi. Forvet'te de Batshuayi, Batshuayi de bir süredir yoktu. Geçen maç King'in vasatlığından dolayı değişime gitmiş hoca. Onun yanında da ikili olarak da yine arkadaşlar Enner Valencia gol kralımız, takımımızın en skorer oyuncusu bulunuyor. Benim yorumlarım, bu maçı kazanabilir miyiz bilmiyorum. Çok az ihtimal veriyorum. iki gol atmamız lazım uzatmaya gitmesi için, maçı direkt kökten bitirmek için de üç golü bulmamız lazım arkadaşlar. doksan dakikada e, o da çok zor.
Arda Güler mesela bu maçı çözebilir miydi bilmiyorum. Arda Güler ilk maçı çözebilirdi bence çünkü deplasman, ben o kadar deplasman havası hissedemedim Sevilla'da. Yani o kadar taraftar baskısı yoktu. İyi oynasaydık o maçı da alacağımızı düşünüyorum. İlk yarıdan fiş çekebilirdik. E, kaliteli santroforlarımız, kaliteli ayaklarımız olsaydı. E, bu maç biraz da Ali Koç'un hani görmesi gerek. Avrupa'da tamam ilerlemek istiyoruz ama hani bu oyuncularla olur mu diye Ali Koç'un e, bence oturup hocayla düşünmesi, konuşması gereken konular olduğunu düşünüyorum. Senin yorumların nelerdir abi?
Aslında e, Sevilla şu anda tarihinin en kötü sezonlarından bir tanesini yaşıyor. Küme düşme çabası, e, mücadelesi veriyor. E, hafta sonu Almeria ile bir maç oynadılar. Orada da dakika ikide hemen bir sıfır geriye düştüler. Ondan sonra tabii ki iki bir olarak maçı çevirdiler. Lige tutunmak için önemli bir, e, bir puandı. Fenerbahçe eğer deplasmanda Sevilla'yı e, tabii ben iki sıfır skoru kesinlikle yakıştırmıyorum. iki sıfır gibi bir skor asla hak edilmiş bir maç değildi. Bitiricilikler çok önemliydi. Sevilla'nın aklının Avrupa olduğunu düşünmüyorum. Öncelikli tabii ki lig, e, Sevilla gibi bir takımın kümede kalma mücadelesi vermesi. E, ayrıca teknik direktörleri e, zaten Fenerbahçe maçında biz orada herhangi bir galibiyetle gelseydik muhtemelen kovulacaktı. E, biz onun da önünü açmış olduk. Fenerbahçe'nin ben burada tur atlayacağını düşünüyorum. E, bu atmosferle, Kadıköy'ün atmosferiyle turu, yani iki sıfır Fenerbahçe için, e, yani iki gol bulması Fenerbahçe için çok bir absürt bir olay değil. Çünkü Fenerbahçe on maçta üç ve üzeri goller bulmuş bir kulüp. Kendi sahamızda tabii ki e, yani Türkiye'nin de birazcık da ruhani bir destekle, taraftarın da itmesiyle ben turu geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü çekebileceğimiz zaten en güzel kurayı çektik. Sevilla'nın en kötü döneminde zaten orada gol atamıyorsak, burada da eleniyorsak zaten sorun Avrupa'da ne kadar kalitesiz bir kadroya sahip olduğumuzu gösterir. Düşüncelerim e, tabii ki Emre Mor'la başlamış olması, e, yani tabii ki bu muhtemel on bir. Emre Mor'la başlamış olması kanatlardaki fırfırını yukarı üst seviye taşıyacağını düşünüyorum. E, ayrıyetten benim de beğenmediğim e, maalesef Diego Rossi var. Rossi'nin içeri kat etmeleri maalesef yok. E, Emre Mor'un içeri kat etmeleri daha fazla olduğu için Zayt'ın e, yeterince ben de seninle aynı düşüncedeyim. Hak ettiğini düşünmüyorum. E, yani yedek kulübesine kalmayı.
E, Willian Araujo burada emniyet sibobu olarak görev yaptırıyor. Tabii ki Ferdi bu sene tartışmasız e, rolü çok büyük Fenerbahçe'de. Üst düzeyde bindirmeleri var. Osayi'yi tercih etmesindeki yön de e, kontraları engellemek.
Kontraları engellemek herhalde.
E, Samet'i ben ilk maçta beğendim.
Evet, Samet ilk maçta iyiydi.
İlk maçta Samet'i beğendim.
Sevilla maçında.
Zaten Zalai'de çok da konuşmamıza gerek yok. Buradaki durum Altay'ın ilk tabii ki.
Tamamen geçen maçki performansı gibi.
Ee, evet geçenki yani Fenerbahçe'nin şöyle bir sıkıntısı da var aslında Atakan.
Olursa tura atlarız.
Ee, kalesinde ilk şutları hemen gol buluyor karşı rakipler. Bu birazcık şanssızlık. Yani Altay'ın kaleye ilk gelen şutu gol yememesi lazım ki hem aktifliği hem üretkenliği hem maçı ısınması olsun. Ayrıyetten de moral ve motivasyon açısından düşmek istemiyoruz. Bu maçta aslında Altay'ın da çok büyük önemli rolü var. Batshuayi'nin bitiricileri e, King'den daha fazla olduğu için e, bence Batshuayi öne attı. Enner Valencia'yı zaten kesemezsiniz. E, Rossi burada niye hala Rossi oynuyor bilmiyorum. Gerçekten bir bilgim yok. Gerçi kullanabileceğimiz de artık oraya Lincoln vardı, sakatlandı. İrfan'ı zaten oynatmak mümkün değil. Mert Hakan'ı mı koyacaksın? Mecbur olarak Rossi'yi koyduğunu düşünüyorum.
Ben şey düşünebilirdim mesela.
Zayt'sı mı oraya çekip?
Zayt'sı oraya çekip ya İsmail'i buraya alıp orta sahayı ikileyip Zayt'sı biraz daha on numara gibi kullanmak. Belki olabilirdi de İsmail İsmail nerede?
Yapabilirdi. İsmail nerede? Onu da bilmiyoruz. Yani müthiş bir muamma söz konusu Fenerbahçe'de aslında. Bence eğer bu turu geçersek e, bu tabii ki e, anlaşmazlıkların sonlanacağını düşünüyorum. E, ama bence bu turu yani Fenerbahçe'nin artık bu turu geçmesi lazım. Yani Avrupa'da e, bu kadar kötü bir takım çekmişsin. Tabii ki Sevilla. Tabii ne olursa olsun.
Ama en kötü dönem.
Ama en kötü dönemi. E, ya Prime dönemi olsaydı zaten konuşamazdık.
Yo, ilk maçta beş.
Ki Prime döneminde bile eledik. Yani eledik yani. Eleyebiliyoruz. Yani ben Sevilla'nın şahsi e, görüşüm Atakan. Bence eleriz. Ben eleyeceğimizi düşünüyorum.
Ya benim korktuğum konu şu. Fener ilk otuz dakika içinde gol bulamadığında oyundan çok düşüyor. Özellikle bu işin daha yani ilk yarısı bittikten sonra ikinci yarı elli altmışlarda falan Fener oyundan kopuyor. İlk yarıda gol bulmazsa. Ben ondan dolayı. Şimdi biz bu otuza kadar iyi oyun oynayamayız. elli altmışta biteriz. Bunlar yetmişte bir gelir, iki gelir. Bir anda bir ikileyebilirler. Ben Fener'den o yüzden korkuyorum.
Aynı Genk maçı gibi. E, dün Başakşehir'le altı dakikada üç gol.
Evet.
E, muazzam bir e, çöküş. E, yani Başakşehir gibi ligin en az gol yiyen takımlarındandı. E, bir Galatasaray'dan yedi yediler. Peşine işte e, tekrar dörtler falan.
Ya Emre Belözoğlu'nda da düşüşlük var. Avrupa'da e, Sivasspor kaldı. E, biz kaldık. E, bizim de ülkemize en iyi hizmeti, en iyi ülke puanını katmak için üst sıralara taşımak lazım. Yani aslında burada çok taktiğin bir önemi yok.
Yok. Tamamen yine fiziksel ve mental mücadele.
Yani diğer tabii yani diğer Galatasaray maçları gibi burada açıklayıcı işte öyle basacak böyle basacak. Bunları açıklamamıza gerek yok. Öyle düşünüyorum. Yani senin şahsi fikrini de bilmiyorum.
Yok çünkü geçen maçta anlatmadım. Geçen maçı yani çoğu Fenerbahçeli izlemiştir. Tamamen fiziksel ve mental. Fiziksel üstünlük bizdeydi. Mentali kaybedince geldiler iki kere gol attılar zaten.
Doğru. Yani bu, bu pozisyonlar, yani bu tip maçların aynı derbiler gibi Avrupa maçlarında e, çok taktiksel bir önemi yok. E, o anki kimin formdaysa, hangi oyuncular formdaysa, yani o Joshua King'in tabii
Formda olsa mesela biz ilk maçta bunları üçlememiş miydik ilk yarıdan?
yani Joshua King'in iki tane kaçırdığı gol belki şu anda bizi tura zora soktu. Ama hiçbir şey bitmiş değil. Ben kendi şahsım adına konuşuyorum. Bence Fenerbahçe'miz çeyrek finale çıkacaktır. Öyle ümit ediyorum. İnşallah öyle de olacaktır. Ee, bakalım bize artık e, ne gösterecek, neler verecek. Ee, inşallah tabii ki gönlümüz istiyor ki tekrar bir çeyrek finallere gelelim. Bakalım artık söz sende kardeşim. Başka bir şey diyor musun?
Yani benim burada arkadaşlar tek isteğim Osayi'nin ya bu zamana kadar kesilmemesiydi ki o da satılacak haberleri var. Ee, sen de duymuşsundur. Yağız Sabuncuoğlu da kendisi de açıkladı e, ilgisi olduğunda.
Evet.
Ya hiç Osayi'yi kesmeyecektin. Sağ bek Osayi, sol bek Ferdi yapacaktın. Ya da Ferdi'yi atacaktın sağ beke, yedi milyon euro verdiğin Oosterwolde'yi oynatacaktın. Bir benim bek tercihinde konusu yani sıkıntım, merakım o yönde. Onun dışında arkadaşlar senin de söyleyeceğin daha fazla söz yoksa.
Ya daha fazla sözüm sadece şu var. Yani e, diğer tabii ki bildiğin gibi yedek kanal açtık. İstersen onlardan da bahsedebilirsin.
Evet arkadaşlar, kanalımın bütün e, maç maça tepki videosu çeken kanalların bir telif durumu oldu. O yüzden arkadaşlar biz de önlemimizi alıp e, yedek kanal açtım ben bir tane. Fanatik iki kardeş yedek aratıp bulabilirsiniz. Aratmanıza gerek de yok. Bizim ana kanalımızın portfolyosuna girince arkadaşlar orada yedek kanalımız çıkıyor. Oraya da abone olabilirsiniz. Eğer bu kanala bir şey olursa ki umarım olmaz. Olursa arkadaşlar oradan maça tepki videolarına, maç önü analiz videolarına devam edeceğiz. Arkadaşlar akşam maça tepki videosunda sizlerle beraber olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup yanındaki çan tuşunu açabilirsiniz. Kendiniz Skor Team'in, evet unuttum.
Skor, skor tahminleri bugün. Aynen. Skor tahmini. Bence şunu söylüyorum sana.
Benim aklımda iki sıfır uzatmalarda sanki bir yine penaltı.
Evet, ben o kadar gideceğini düşünmüyorum ama Fenerbahçe kesinlikle iki tane gol bulacağını düşünüyorum. Ben şahsım. Yani bence iki sıfır olup üçe zorlayacağız mı? Dakika yetecek mi? Yetmeyecek mi?
<laughs> Onu bilmiyorum.
Gergin bir ortam olabilir. Kırmızı kart bize çıkabilir. Mental olarak çökersek eğer, yani elenmeye doğru gidersek kırmızı kart sonuçları çıkabilir.
Samet yap.
Evet, yani çok e, bastırırsak kontrataklarda yani bu maç muazzam olacak. O yüzden benim tercihim Fenerbahçe ama iki tane golü bulacaktır. Uzatmaya götürebileceğine inanıyorum.
Ya da doksan dakika içinde bir coşkuyla bir, iki, üç böyle ne olduğunu anlamadan Fenerbahçe turu da alabilir diye düşünüyorum. Olası bir yani bir gol yedi, yani elenme açısına gider de maalesef kırmızı kart yiyebiliriz. Yani oyundan dışı.
İlk golü bizim atmamız lazım yani.
İlk golümüzü atmamız lazım. Mental olarak düşmememiz lazım. Ee, dediğim gibi bir penaltı da olabilir bu maçlarda. Bu maçlarda çünkü anlık hatalardır. Anlık hatalarda penaltı da olabilir.
Çünkü tekrarı yok.
Bakalım ne gösterecek yani.
Arkadaşlar akşam maça tepki videosunda abimle beraber sizler kameranın karşısında olacağız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.